Bu yayını yapıp yapmamak arasında uzunca bir süre kararsız kalmıştım. Fakat yaşanan son olaylardan sonra artık bunun her Türk vatandaşı için zorunlu bir sorumluluk olduğunu düşündüğüm için yapmaya karar verdim. Ve sanırım ağzımı bozmamak için kendimi en fazla zorladığım yayınlardan birisi bu olacak. Çünkü artık yaşanılan hadiseler bardağı iyice taşırdı. Bıçak kemiği delip geçti. Öncelikle bu yayından dolayı beni ırkçılıkla suçlayacak olan tiplere şunu söyleyeyim. Siz ağır karaktersizsiniz. Bu ülkenin ve kurucu değerlerinin düşmanısınız. Ülkenin perişan edilmesini bile bile savunuyorsunuz. Sizin ben yedi ceddinizin ta yüzüne tüküreyim. Bu arada bunu sağcı, solcu, dinci, dinsiz ayrım yapmadan söylüyorum. Çünkü bu ileri seviye gerizekalılık durumu her kesimden insanlar arasında görülebiliyor. Ulan dallamalar, ilk önce gidin de bu ırkçılığın tanımını araştırın. Resmen ülkende ikinci sınıf vatandaş olmuşsun. Herifler birçok konuda senin sahip olmadığın, devletin sadece onlara sağladığı avantajları kullanarak keyif çatıyorlar. Üstüne üstelik her gün milletin karısını kızını taciz ediyorlar. Leş kültürlerini burada çoluğun çocuğun üzerinde uyguluyorlar ve biz sadece bunları, bu insanımsıları ülkemizde istemiyoruz dediğimiz için ırkçı oluyoruz, öyle mi? Sizin ben olmayan beyninizi seveyim. İşgalci sığınmacılar sorunu bildiğiniz gibi çok derin ve geniş bir konu. Birçok farklı dala ayrılan sorun yumaklarından oluşuyor. Ben bugün bu sorun yumaklarının sadece taciz ve tecavüz kısmına parmak basmak istiyorum. Bu ülke yaklaşık on yıldan bu yana birilerinin laboratuvar alanı haline getirildi biliyorsunuz. İlk yıllarda bunun altyapısı hazırlandı, dışarıdan ve içeriden fonlar aktarıldı, maddi olanaklar sağlandı ve bunlar sürdürülmeye devam ediyor. Yıllar içerisinde ilk etapta bizim de dahil olduğumuz farklı bir laboratuvar alanı olan Suriye'den milyonlarca sığınmacı Türkiye'ye akın akın hücum etti. bir milyon, iki milyon, üç milyon derken son birkaç yılda ve özellikle son altı ay içerisinde bunlara Afgan ve Pakistan ağırlıklı, üstelik tamamını genç erkeklerin oluşturduğu vasıfsız, bağnaz, insanımsı ama insan olamayan tipler eklendi. Özellikle bugün üzerinde duracak olduğumuz Afgan ve Pakiler biraz önce saydığım niteliklerinin yanında tecavüz ve taciz kültürüne sahip olan yaratıklar. Suriyelerde de bu yok değil ama özellikle bu iki toplum bir bütün halinde bu kültüre sahip. Evet, kültürden bahsediyoruz, bireysel istisnai örneklerden değil.
Zaten biraz sonra neyi kastettiğimi örnekleri üzerinden açık şekilde göstereceğim. Şu an ekranda dönen görseller de kafanızda bir şeylerin canlanmasına zaten sebep olmuştur diye düşünüyorum. Geçici sığınmacı faciası öyle bir ihanet, öyle bir garabet, öyle bir akıl tutulması ki bunun sebeplerini yirmi bölüm olarak işlesek bile bitiremeyiz. Zaten yakın gelecekte bunun üzerine çok fazla şey yazılacak, çizilecek, söylenecek. Bir ülkenin göz göre göre kendini uçuruma atması, kültürünü, yaşamını, benliğini, kısacası her şeyini yok etmeye çalışması, sosyoloji, psikoloji, tarih, coğrafya, aklınıza gelebilecek birçok bilim alanı üzerinden analiz edilecek. İnsanımsı Afgan ve Paki canlılarının cep telefonlarıyla TikTok gibi uygulamalardan canlı yayınlar yaparak Türk kadınlarını, kızlarını çekerek nasıl tacizde bulunduklarını aranızda duymayan, görmeyen kalmamıştır. İçişleri Bakanımızın bu adi leş tiplerin yaptıkları bu kepazeliği görmezden gelmenin de ötesinde, canım ben selfie çekerken arkamda tesadüfen kız duruyor, burada kasıt yoktur fiyaskonun da fiyaskosu açıklamalarında duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Soylu'nun siyasi kariyeri baştan sona fecaat silsilesiyle dolu. Fakat bu yapmış olduğu son davranış bana göre siyasi kariyerini bitiren bir hareketti. Yakın gelecekte kendisinden Türk kadınlarını taciz eden yavşakları savunması ve onlara kalkan olmasıyla söz edileceğine hiç kuşkunuz olmasın. Şimdi ana konuya geçiş yapalım. Bu insanımsı Afgan ve Paki canlıları kadınları, kızları neden çekiyorlar? Bu kımıl zararlılarını birileri Türkiye'ye hilafetin geleceğine inandırmışlar. Genel olarak bu rüyaya kanarak buraya geliyorlar ve geldikleri zaman ortalıkta bırakın mini etekli dekolteli olmayı, saçı açık bir kadın dahi gördüklerinde ağızlarından salya akıta akıta cep telefonlarını çıkartıp memleketleri olan Afganistan ve Pakistan'daki kendileri gibi hayatlarında çuvalın içinde olmayan canlı kanlı bir kadın görmemiş olan arkadaşlarına bakın burada ganimet var, siz de hemen buraya ışınlanın, malı kaçırmayın diyorlar. Evet, onların inançlarına göre buradaki açık kadınlar Müslüman değiller ve ganimet yani cariye hükmündeler. Kaldı ki bu adamların kültüründe sokakta Müslüman olsun olmasın bir kadını, bir kız veya erkek çocuğunu toplu şekilde taciz etmek günlük spor faaliyeti gibi bir şey. En son İstanbul'da iki çocuğu üstelik caminin içinde taciz eden sığınmacıların haberi çıkmıştı. Ondan haftalar önce Türkiye'den kaçırılıp Pakistan'da, Afganistan'da zorla evlendirilen kız çocuklarını da duymuştuk. İşte ben bugün sizlere bu iğrenç kültürü göstermek istiyorum ki ülkemizi bekleyen korkunç tehlikenin farkına varabilin. Bakın kültür diyorum, istisnai bir durum değil. Tekrardan üstünü çizelim. Bu adamların tamamı bu zihniyete sahip. İngiltere kaçak göçmenleri bu tarz sorunlar yaşadıkları için Ruanda'ya gönderme kararı almıştı.
Orta Doğu'dan göçen sığınmacılar İngiltere'de on yıl içerisinde üç binden fazla çocuğa tecavüz ettiği için bu tarz yasaları çıkartmaya başladılar. Buna kendilerini zorunlu hissettiler. Ki bunlar almış oldukları sığınmacıların çoğunu seçerek alıyorlar. Buna rağmen değişen bir şey olmuyor. İstediğin kadar seçerek al. Fransa'da üç Pakistanlı bir kızı zorla tuvalete sokup kafasını fayansa vura vura tecavüz edip öldürmüşlerdi. Bunların çoğu seçilerek alınmış adamlar. Bizim durumumuz çok daha berbat. İpini koparan geliyor. Bazı komplo sevciler bunlar hep seçim çalışması. O hal ilan etmek için bilerek yapıyorlar bunları diyor. Oğlum siz mal mısınız? Sığınmacı sorunu son on yıldır bu ülkenin sorunu. Bugün gelinen noktada bu on yıllık dönemin meyvesi. Seçimi kim kazanırsa kazansın, ne olursa olsun sığınmacı sorunu devam edecek ve şayet çözülmezse katlanarak artacak. Aklınızı başınıza devşirin. Henüz evrimini tamamlayamamış olan bu canlı türlerinin tecavüz ve taciz kültürlerini analiz etmek için öyle akademik çalışma yapmaya da gerek yok. Zaten her gün bunların videoları, resimleri, haberleri çarşaf çarşaf ortalıkta dolaşıyor. Ha tabii ki konuyla ilgili akademik çalışmalar, belgeseller mevcut. Konuyla ilgili bazı yazıları, bilgileri de ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Bakarsınız, okursunuz. Öncelikle ülkemizden bir haberle giriş yapalım. Bu görseldeki Pakistanlı doktor ülkemizde görev yapıyor. Daha önce İzmir'de tam otuz yedi kadını taciz ettiği şikayetiyle gözaltına alınıyor. Fakat serbest bırakılıp sadece görev yeri değiştirilip Tunceli'ye gönderiliyor. Huylu huyundan, kültüründen vazgeçmeyeceği için sözde doktor Paki abimiz burada da bir kadını taciz ettiği için tutuklanıyor. Şu an cezaevinde mi yoksa tekrardan taciz çalışmalarına devam etmesi için farklı bir şehre mi gönderildi bilgi yok. Bu örneği bilerek seçtim. Bakın adam doktor, güya doktor ama fark eden bir şey yok. Çünkü adamların kültürü bu. Bizde hiç mi taciz olmuyor? Adamları niye karalıyorsunuz kardeşim diyen sığırları duyar gibiyim. Yok gerizekalı kardeşim, bu iş öyle değil. Şimdi Pakistan'dan örneklere geçince bunu anlayacağınızı düşünüyorum. Tabii ki beyin yerine saman taşımıyorsanız. Bu görüntüler Pakistan'da çekildi. Yüzlerce erkek, evet yüzlerce erkek dört kadını kapalı bir alana sokup üstlerini soyup dakikalarca taciz ediyor. Ortalıkta dolaşan hiç kimse bu olaya müdahale etmiyor. Sırıtarak seyrediyorlar. Zaten müdahale etmek isteyen birisinin de şansı yok. Çünkü yüzlerce erkek var. Şimdi soralım be gerizekalılar. Hani bu istisna idi? Pakistanlı, Afganlı kardeşlerimize iftira atılıyordu. Ulan Davaryuslar, siz hiç Türkiye'de yüzlerce erkeğin sokakta bir kadını taciz ettiğini duydunuz mu? Bizde tam tersi birisinin bir kadına, kıza tecavüzde, tacizde bulunduğu haberi yayıldığında yüzlerce insan bu sapıkları linç etmek için toplanır.
Bir başka haberde Pakistan'ın bağımsızlık gününde kırk erkeğin bir kadını soyup taciz ettiği belirtiliyor. Bunun gibi sayısız haber bulabilirsiniz. Ben yüzlerce erkeğin on iki yaşındaki bir erkek çocuğunu taciz ettiğini bile okudum, gördüm. Anlatmaktan dilimizde tüy bitti. Bu adamların kültürü bu. Sen bu sapık sürüsüne nasıl kardeşim dersin? Kardeşine sokayım senin. Al bak, kardeşin çocuklarla nasıl seks yaptığını bu belgeselde anlatıyor. Böyle bir ton belgesel var. Herifler çocuklara tecavüz edip üstüne çok oynaktı, hak etmişti türü açıklamalar yapıyor. Pakistanlı ünlü kadın hakları aktivisti Nabiha şunları söylüyor. Bakın burası çok önemli. Bir kadın sokakta tacize uğradığında seyirciler pek bir şey yapmıyor. Çünkü çoğu sadece şovu izlemekten ve taciz edilen kadınlara gülmekten hoşlanıyor. Bazıları tacizciler tarafından dövülme korkusuyla hiçbir şey yapmıyor. Ancak genel olarak konuşursak insanlar yardım için gelmiyorlar. Çünkü sokak tacizi onlar için normal bir şey. Sorun olarak görmüyorlar. Duydun mu kardeşini sevdiğimin evladı? İşte ülkeye sokulan tipler bunlar. Irkçılık yapmayın yahu diyerek savunduğun sapık kardeşlerim bunlar. Dünyadan haberiniz yok. İki tane siyasetçi ne söylerse ülkeye zararı var mı yok mu umursamadan koyun gibi peşlerinden gidiyorsunuz. Şimdi diğer kardeşleriniz Afganların iğrenç bir geleneğini anlatayım size. Bu geleneğin ismi Bacha Bazi. Türkçesi çocuklarla oynamak. Ama zannettiğiniz gibi bir oyun değil bu. Erkek çocuklarına kadın kıyafeti giydirilip toplu şekilde onları taciz etme ve gecenin sonunda tecavüz etme oyunu. Pedofili içeren bu iğrenç gelenekte fakir ailelerin erkek çocukları küçük yaşta alınarak erkeklerle birlikte olmaları için dansöz kıyafetleri içinde köçeklik yapıyor. Eğlence ve cinsel amaçlar için zengin erkeklere satılıyor, fuhuşa zorlanıyor. Geç saatlerde düzenlenen eğlencelerde çocuklara yapma göğüs takılıyor ve ayaklarına da zilli halhallar geçiriliyor. Satın alınan bu çocukların ailelerine belli bir miktar para veriliyor. En geç iki üç yaşlarında. Evet, en geç iki üç yaşlarında cinsel ilişkiye girmeye alıştırılıyor. Sonraki yıllarda her türlü cinsel faaliyetleri yaparak artık kadın durumuna geçiyorlar. İstismara uğrayan bu çocuklar düzenlenen partilerde milleti eğlendiriyor. Parti sonrası sahipleri tarafından açık arttırmayla başkalarına satılabiliyor. Hatta birden çok para ödeyen birçok kişiyle cinsel ilişkiye zorlanıyor. Yıllardır süregelen bu utanılası gelenek onlar için çok olağan karşılanıyordu. Bazı Afgan savaş ağaları arasında birden fazla erkek çocuğa sahip olmak hem güç hem de zenginlik göstergesi olarak görülüyor. Doktor Rang'a göre savaş ağaları en fazla on erkek çocuğu tutabiliyor. Failler bu savaş ağalarının geniş nüfuzu olduğu için polis tarafından korunmakta. Bazı kanıtlar polisin bile bu tür toplantılara katıldığını gösteriyor. Bacha Bazi'nin kurbanlarından biri Radyo Azadi'ye şunları söylüyor.
Polislerin bile çocukları taciz eden adamların arasında oturması doğaldır. Herkes dans partilerinden keyif alıyor ve kimse bu uygulamaya karşı sesini yükseltmiyor. Uygulama o kadar geniş ki bazı yerel şarkılarda bile bakabaz yani erkek çocuk sevgili kelimeleri kullanılıyor. Uygulama ile ilgili utançtan dolayı hiç kimse bu uygulamaya karşı sesini yükseltmiyor. Toplum failden çok mağdurları suçluyor. Bu son söylenen tanıdık geldi değil mi? Hani ülkemizde tecavüze uğrayan kadınlar için sayıları azınlık da olsa niye açık geziyor, o saatte orada ne işi varmış diyen soysuz piçler var ya. Hah işte bunların tamamı bu kafaya sahip. Ulan adamlar Avrupa'yı geçtim Türkiye'den bile neredeyse beş yüz yıl geride yaşıyor. Siz tutup bu sapık, pedofil evrimini tamamlayamamış yaratıkların yüz binlercesinin ülkeye sokulmasına, ülkesini, toplumunu, kadınlarını, çocuklarını korumak için karşı çıkan herkese ırkçı damgası vuruyorsunuz. Sizin yatacak yeriniz yok. Tarih sizi kendi ülkesine düşman, hain kımıl zararları olarak yazacak. Er ya da geç Orta Doğulu sığınmacılar def edilecek. Ülkemizde evrimini tamamlayamamış tecavüzcü, tacizci sığınmacı istemiyoruz. Çocuklarımızın geleceği için bedeli ne olursa olsun hepsini göndereceğiz.